Evlenmek istediğinizi belediyemize bildirdiğiniz yapıda evliliğinize herhangi bir engel hal olmadığı tespit edildi. Şimdi benim resmi şahitlerimizin ve fahri şahitlerimizin huzurunda soruyorum. Sayın Ümran Aksu, bilerek ve isteyerek bir ömür boyu Ozan Bekir Bey'i eş, eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, damat Bey. Duydunuz. Sesiniz ilk ve son defa çok çıksın. Sayın Ozan Bekir Yıldız, bilerek ve isteyerek bir ömür boyu Sayın Ümran Aksu hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tüm kalbimle evet.
Maşallah, maşallah. Evet, Sayın Genel Başkanlarımız mikrofonu vereyim, şahit misiniz?
Evet, şahidim.
Evet.
Evet, şahitlik ediyorum.
Şahidim. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin de selamlarını iletiyorum.
Evet, şahitlik ediyorum.
Şahit oldum. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ederiz. İmzaları alalım, buyurun.